Samsun'da yaşayan en yaşlı mübadillerden biri.
Ben Ayşe Kaya. Babam Selanik'ten gelme. Ee, doksan yedi yaşında. Ee, dokuz yaşında gelmiş.
Köyden Kavala'ya geldik biz. Bir ay, bir ay orada yavrulardan korkudan ağabeyime geldiler. Bir ay, bir ay kaldık Kavala'da. Ondan sonra arabaya koydular. Vapura bindiler. Burayı sayfaca geldik. Buraya geldikten sonra bizi Şevket, Şevket akraba getirdiler buraya.
Buraya geldikten sonra akrabalarla kiralık bir ev tuttuk.
Orada biz durmadılar.
Ardından da Güveci köyüne taşındık. Barakalardan yaptığımız evlerde oturduk.
Bizim ağabeylerim bizim orada durmadılar.
Uzun yıllar boyunca da çiftçilikle uğraştık.
Şey yaptılar. Kiralık ev tuttuk. Akrabaca Hacıoğlu, ondan sonra Havuz İbrahim, Şevket, biz, biz bir, bir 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 tuttuk. İki orada dururken bizi tevsiye ettiler. <coughs> Diyor ya bize tayin ettiler sonra. Diyor işte Teneki'den baraka yaptık, yaptılar. <coughs> Orada öyle iyi tabii büyüdü ve bu hale geldik.
Yunanistan.